Merhaba. Bugün size çinekop balığı pişirmesini anlatacağım. Ben çinekop balığını fırında yapmayı düşünüyorum. Çinekop bildiğiniz gibi kışa doğru, kışın yoğunluğuna doğru yenilen yağlı bir balık türü. Kasım ayında özellikle Kasım Aralık aylarında çinekop yenilmeye başlar. Ekim'de sayılabilir. Tabii bundan sonra hamsi devreye girecek. Şimdi bunun için balığımı pişirmekte bir takım baharatlarım var. Baharatlar kullanacağım. Öncelikle soğanımız, kara, karabiberimiz, kimyonumuz, tuzumuz, kekiğimiz, defnemiz, zeytinyağı bir miktar, sıvı yağımız. Bunların hepsini karma, boca edip fırına yerleştireceğim. Şimdi işlemimize başlayalım. Öncelikle soğanımızı doğramakla işimize başlayacağız. Gördüğünüz gibi soğanları bu şekilde doğradım. Halka halka veya yarım halka şeklinde, yarım ay şeklinde. Öncelikle tuzumu ekleyip balığımı karıştıracağım. Evet, bu şekilde. Biraz karabiber ekliyorum. Onu da karıştırıyorum. Kekik ekliyorum. Onu da karıştırıyorum. Özellikle kimyon balığa değişik bir tat verecek. Onu da karıştırıyorum. Burada malzeme, eksik bir malzemem var. O da kırmızı biber. Onu da ekleyeyim. Bir tutam da kırmızı biber ekledim. Ben soğanlarımı balığın içine bu şekilde boca edeceğim. Şöyle. Evet, şimdi fırına verme, vermeye hazır diyemeyeceğim. En son yağ eklemem gerekiyor. Evet, yağımı da ekliyorum. Şöyle bir miktar da yağımı ekledim. Yine karıştırdım. Küçük tepsimi hazırladım. Zaten dört tane balığım vardı. Evet. Balıklarımı bu şekilde hazırladım. Ee, arasına defne yaprağını kırıp balığın arasına yerleştirdim. Ee, biraz da ben yeşil biberi çok severim. Yeşil biber yerleştirdim. Bir tane bir biberi doğrayıp balıkların arasına yerleştirdim. Yanmaması için tabi. Ondan sonra şimdi ısınmış fırına balığımı vereceğim.
Evet, bunu bir süre pişireceğim. Bir süre derken balıkların üzeri çıtır çıtır kızarıncaya kadar pişireceğim. Bu arada fırın ısımız yaklaşık yüz doksan derece, yüz seksen derece yeterli. Gördüğünüz gibi balıklarımız nar gibi kızardılar. Yemeğe hazır bir vaziyette. Evet, bu şekilde.